Merhaba arkadaşlar. Bugün size Python'ın web framework'ü olan Django ile geliştirdiğimiz ToDoApp projemizi anlatacağım. E, ToDoApp projemiz ile e, verilen işi ya da bir iş yapıyorsunuz varsayıyorum. O işi parçalara bölerek daha e, etkili şekilde takip etmenizi sağlıyor. Şu şekilde ekleyebiliyorsunuz. Bu atıyorum yapım aşamasında olan bir iş olsun. Ya da bitmiş bir işinizi kaydetmek, kaydetmek istiyorsunuz. O kısımlar size kalmış. Bu şekilde arttırabiliyorsunuz ekleyeceğiniz kısımları. Daha sonrasında e, tahmini süre kısmımız to-do'ların sayısına göre artıyor. beş tane to-do beş gün ama atıyorum siz diyorsunuz ki sekiz günde yap- yapacağım ben bu işi. Değiştirebilirsiniz yine. Projenin genel tarihini girebiliyoruz. Adını e, string ve int ikisini de kabul edecek şekilde ayarladım. Yani istediğiniz şekilde girebilirsiniz proje adını. Boş bırakabileceğiniz kısımlar var. Boş bıraktığınızda hata almıyorsunuz. Şu şekilde. To-do sayfasına gitmeden önce şurada güncelleme sayfamızı göstereyim. Sefa deneme diye yazmıştık. Buradan to-do'ları değiştirebilirsiniz. E, atıyorum şu kısımları değiştirebilirsiniz. Bütün sa- e, kısımları değiştirmenize izin veriyor güncel, güncelle kısmı. To- To-do sayfasına git diyelim. To-do sayfamızda e, to-do'larımız şu şekilde görüntüleniyor. E, yapılacaklar kısmının yanında mesela e, içinde kaç tane veri olduğu yazıyor. Hepsinin aynı şekilde. E, a- aynı zamanda e, sürükle bırak olayımız çalışıyor. Şu şekilde güncellediğimizde e, durumları değişiyor. Onun dışında silme kısmımız var. Atıyorum burada durmasını istemiyorsunuz, silebilirsiniz. E, şu şekilde düzenle diyelim. Düzenle sayfamızdan da silebilirsiniz aynı zamanda. Düzenle diyelim. Yapım aşamasında bunu bitti yapalım mesela. İçindeki verileri güncelleyelim. Burada sadece açıklama, pardon, yapılacak iş kısmı görünüyor. Şu şekilde. Yaç- Açıklama kısmını görüntüle dediğinizde görebiliyorsunuz. Aynı zamanda hepsinin altında da oraya ekle- eklemek için e, kısımlar var. Şu şekilde değiş- değiştirilmiyor. Sadece onu ekleyebiliyorsunuz. Boş ekledik az önce. Şöyle atıyorum. Şöyle ekledim bir tane. Şu şekilde. Daha sonra e, bunları veri tabanında göstereyim size. Projelerimiz burada görünüyor. Atıyorum e, ben şu projeyi silmek istiyorum. Bu projeyi silmek istediğimde bağlı olunan işler de siliniyor. Çünkü e, bakın veri tabanımızda e, To-Do job'a bağlı şeklinde kod üzerinden göster göstermem gerekirse de şurada e, job list listesine bağlı ve silindiği kısmında onu da silmesini söylüyorum.
Ee, onun dışında testlerimiz var. üç tane testimiz var Selenium ile yazdığım. Önce iş ekle kısmını göstereyim. İş ekle kısmında e, iki tane WebDriver çalışıyor. Bir tanesi e, To Do App sayfasını açıyor. Diğeri ise Stack Overflow'un e, sorular kısmını açıyor bize. E, <laughs> dinamik bir şey yapmak istedim. Buradan soruyu alıyor. Şu birinci sıradaki soruyu. Burada dolduruyor e, kutucukları. Daha sonrasında ikinci iş için ikinci soruyu o şekilde ilerliyor. Şöyle bir tane eklettirelim hemen. O sırada kayıta bakayım. Şöyle bu iş takibi kısmında da ekleyeceği sayı e, random. bir ile on arasında bir sayı seçiyor ve onu o kadar iş ekliyor. dört tane ekledi sanırım. dört ya da beş tane. O diğer işi eklemeye geçiyor. Yine aynı şekilde farklı bir iş ekleyecek. Bir tane iş ekledi, yeterli bizim için. Şöyle durduralım. Daha sonrasında to do e, ekleyi göstereyim. To do ekleme var. E, WebDriver'ımız bir tane Chrome açıyor bize. Daha sonrasında e, To do sayfasına gidip e, pencereyi büyütüyor. Sonrasında To do sayfasına git diye bir butona tıklayıp ilk sıradaki işe giriyor. İlk sıradaki işte şu e, öğe eklemek için artı işaretine tıklayınız yazan buton en alttaki. E, ona tıklıyor. Şuradaki butona tıklayıp iş ekliyor. İş ekleme sayısı bir ile on beş arasında random ile kafasına göre ekliyor. Kaçta bitecek bilmiyorum. O yüzden durduralım. Tamamen kullanıcı işte kaç tane gir, yani belli bir sayı üzerinden değil de kullanıcı kullandığı zaman nasıl nelerle karşılaşacak onları görmek için, test etmek için bu şekilde yaptık. Din, e, stat, dinamik çalışan bir test bunlar. E, bunda da aynı şekilde ekranı büyütüyor. Ben az önce yanlışlıkla kendim büyüttüm de ekranı büyütüyor. Sonrasında e, to-do'ların ilk kısmındaki bütün to-do'ları siliyor. Üst tarafta yapılacaklar kısmında sayısı bulunuyor. O sayıyı alıyor. E, sonrasında o sayıya kadar, yani o sayı e, sıfır olana kadar içinde bulunanları siliyor. Hepsi bittikten sonra ana sayfaya dönüp diğer işe girip diğerlerinin to-do'larını siliyor. Onu da göstereyim isterseniz. Şu şekilde. To do sayfasına git diyecek. Diğer işe girip buradan silmeye devam edecek. Bu şekilde. Kodlarımızı e, GitHub'ımda bulab- bulabilirsiniz. Ben linkini bırakırım çünkü açıklamam biraz uzun sürebilir. E, veri tabanını e, S Q L Lite olarak kullandık. E, Python Framework sayesinde yazdık. H T M L, C S S, Bootstrap, jQuery vesaire e, web geliştirme araçları kullandık. Bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.